Temizlik Kralı Nuri Bey'den tarif. Ders bir. Önce tuvaletin suyunu çekeceksiniz. Deterjanı boca edeceksiniz.
Bütün o sarı lekeler, yağlar, paslar ondan kabaracak.
Evet hocam tekrar soruyorum. Salonda önce nereden başlıyoruz? Bir sayalım hocam.
Salona girdiğimiz gibi ilk önce duvarlardan örümcekleri alıyoruz.
Bir.
Sonra koltukları süpürüyoruz.
İki.
Yerleri süpürüp ondan sonra camlara giriyoruz.
Üç. Hocam bazıları e, gördüğüm kadarıyla bazen yerleri süpürmeden camları silip sonra yer süpürüyorlar.
İşte o temizliği bilmeyenler.
Peki camlarımızı sildik.
Camlarımızı siliyoruz.
En son neden toz alıyoruz hocam?
Camları en son neden toz alıyoruz Kadir'cim, çocuğum? Çünkü bütün bu e, toz işi, örümcek işi, koltuk işini bitirdiğimiz zaman, camı da bitirdiğimizde, tozumuzu aldığımızda salonumuz temizlenmiş oluyor.
Yani hocam bunları yapmadan önce alırsak bunların tozu tekrar mobilya yapışabilir. Evet dersime iyi çalışmışım.
Yapışabilir.
Kadir artık temizliğe başlayalım mı?
Peki dersimize çalıştık, bir tekrar yaptık. Evet şimdi üç, iki, bir deyip İzmir'deki dördüncü günde dört saatimize başlatıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir dakika, bir şey soracağım. Bu ev çok tozlu. İlk silerek mi başlayacaksınız?
Hayır, silme yok.
Hayır. Silme yok. Baş edemeyiz bunları silmekle.
Huu! Sen buraya Keban Barajı'nı getirsen biz burayı anca akları silmeyle. Önce süpürülecek. Tozun kabası komple süpürgeye çekilecek.
Mobilyalar?
Evet.
Mobilya, koltuk, yer, cam, ayna, vitrin her şey.
Köşe, kenar, örümcek, mörümcek hepsi çekilecek.
Önce tozun bir kaba üstü alındıktan sonra silinecek. Yoksa bezi sen buna vurduğun kimin bu böyle şap gibi çamur olur. Yığın yığın ondan uğraşamayız.
Yığın yığın deme ne olur ya.
Gülcan öyle diyor ama.
Ay İzmir'de öyle bir şey yok.
Yok, İzmirliler kendi arasında da çatışıyor <laughs> gördüğünüz gibi. Sadece İstanbullularla değil.
Nuri Bey'den iyi İzmirli yoktur herhalde.
Yani yerlisiyim ben İzmir'in, göbeğindeyim.
Neresi İzmir'in? Nerede? İçinden.
İzmir merkez diyor adam. Daha ne olsun Kadir?
Yani Eşref Paşalıyız.
Ha.
Elimizde maşalı.
Biz de Kasımpaşa. <laughs> Hadi o zaman başlatıyorum. Üç, iki, bir. Haydi bakalım Nuri abi.
Başlayalım.
Süpürge.
Şu arkanda bir süpürge daha var. Sen onu da bana ver hele.
Bugün herkes Nuri Bey'in üstüne çok gelecek. Çünkü Nuri Bey üç gündür herkesin üstüne geldiği gibi onlar da bugün bir kamyon dolusu laf söyleyecekler ona. Ama ben inanıyorum ki Nuri Bey'in temizliği gerçekten çok güzel olacak. Biz kadınlara taş çıkartacak.
Kadir! Kadir! Koş gel, misafirlerimiz geldi. Aa, senin o elindeki ne öyle?
Bu elimde görmüş olduğunuz yüz yılın icadı ıslak çarşaf.
Ne yapacaksın onunla çok merak ediyorum. Bak Gülcan Hanım da çok merak ediyormuş.
Ne yapacaksın onu?
Sence ne yapacağım bununla?
Açık üstüne ben şöyle bir.
Buraya atacak. Şöyle aldıracağım herhalde.
Ne yapacağım?
Böyle aldıracağım mı? Ne yapacağım?
Evet yer çok büyük, dedi ki Nuri Bey'le vakit kaybetmeyelim. Çarşafı yere gereceğiz. Ondan sonracıma bir ucundan Nuri Bey, bir ucundan ben gıllana gıllana sile sile geleceğiz çarşafla. Nasıl mantık sizce?
Bence güzel fikir.
Harika fikir.
Güzel bir plan değil mi?
Tabii zaman kazanırsınız Kadir Bey.
Hatta Nuri Bey'e dedim ki sen dedim biraz möhkemsin, otur ben çekeyim. Zaten o kirmir çarşafa yapışır. Çok da güzel elastik bir çarşafımız. Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağız.
Yani.
Koltukların üstü çok kirli ve tozlu. Islak çarşafı koltuğun üstüne örteceğim. Sopa Sopayla koltuğu döveceğim. Koltuğun tozu çarşafa yapışacak.
Yalnız bu fikir Nuri Bey'den çıktı, haberiniz olsun. Nuri Bey, zaman kaybetmemek için misafirlerinizle hiç ilgilenmiyorsunuz. Sürenizi durdurdum. Hadi hanımlara bir hoş geldiniz deyin bari.
Hoş geldiniz hanımlar.
Nihal Hanım siz özellikle hoş geldiniz. Adınızı sehpalara yazdık.
Fark ettim. Hemen fark ettim. Bak böyle girdim.
Fark ettin mi Nihal?
Şöyle yapayım bir baktım. Allah'ım dedim Nihal. Kesin bunu dedim Nuri yazmıştır.
Çünkü sen tozlu değilsin dersin diye ispatlamak istedim sana.
Asla tozlu değil demedim ama bunu konuşacağız tekrar.
Olur dersin demezsin.
Tozlu değil demedim.
Yani bu ev,
Tozu var zaten, başka bir şey yok dedim.
Ha.
<laughs> bu eve de toz yok diyenin gözleri
Bak tozu
Yok yok, tozu var.
şeşmeş olur.
var ama başka bir şey yok dedim. Bu bir
Kadir Bey gerçekten çok toz var.
Senin evin gibi.
Bu ev sana göre sadece tozdan ibaret, silinmesi kolay bir ev mi?
Aynen öyle. Sırf bu ev tozdan ibaret.
doksan altıdan beri, doksan altıdan beriki tecrübelerine mi dayanıyorsun?
Ve yağ diye bir şey yok. Taktım benim doksan altıma.
Peki Gülcan sen ne düşünüyorsun bu ev için?
Kadir Bey gerçekten ben Nihal Hanım'a katılıyorum, tozdan ibaret ama toz konusunda bir şey diyemeyeceğim Nuri, gerçekten tozlu.
Tozlu.
Allah kolaylık versin.
Ama sadece tozlu mu yoksa cidden kirli ve zor bir ev mi?
Kirli ve zor gerçekten değil. Şöyle bir bakıyorum mutfakta aman aman bir yağ yok. Zaten hiçbir şeysi yok ocağın. Ama toz konusunda zorlanacak.
Peki. Özlem Hanımcığım siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Eve ilk girdiğimde gözüme çarpan ilk şey toz oldu, son şey de toz oldu.
Başka bir şey gözüne
Başka bir şey yok.
Tozdan başka hiçbir şey yok gerçekten yok.
çarpmadı. Peki Yağmurcuğum senden yorum almak istiyorum çünkü şu an senin yorumun çok çok önemli benim için.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Ben onu dün anladım.
Ay nasıl?
Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Ya bir şey söyleyebilirsin Kadir Bey.
Biz
Ah ah ah.
Canım Yağmur
Çok pardon.
Yağmur Hanım.
yarışmış bir bayan olarak dört saati dört saati söylüyordu ya Nihal Hanım, hani vicdanlı Nihal Hanım, kalbi temiz Nihal Hanım.
Çok fena, çok.
Taktı Nuri Bey Nihal Hanım'a.
Neden bunu söylemiyor? Dört saatte toz almak da kolay değil,
Ya olur mu öyle?
Peki ben Yağmur'a...
yetiştirmek de kolay değil. Niye demiyor?
Bir saniye. Yağmur'un az önce kurduğu cümlenin açıklamasını istiyorum. Yağmur ne demek yani göründüğü gibi?
Dediğim gibi ben de ilk girdiğimde fark ettiysen demiştim ki ay gerçekten ben daha kötü bir ev bekliyordum kendim için. Çok iyi bir ev çıktı demiştim değil mi Kadir?
Evet.
Ama içine girdiğimizde hiçbir şey öyle
İşte.
Kadir
olmuyor.
İşte içine girecek bir şey yok burada.
Bey buradan bir, bir söz konusu var lütfen bak bir burada müsaade isteyebilir miyim?
Nasıl yok?
Yağmur arkadaşımız nasıl diyor?
Yoksa hiç yorum yapmıyor.
Bak ne dedi dünkü?
Oynuyorum.
Bana oynuyor dedim mi şu anda bak.
Öyle, son oraya gelecek.
Sen kendin demek hayır. Bak hayır ama benim lafımı dinlemeden yorum yapıyor.
Yok.
Ko işte insanlara bu etkiyi bıraktın üstünde.
Dün bir dur sen bir dur Allah'ını seversen ya.
Başlamayın Nuri.
Senden bahsetmiyorum şu anda.
Dur bir Nihal Hanım.
Yağmur arkadaşımız ne diyor? Yarışınca insan anlıyormuş. Peki sen benim yarıştığımda benim hakkımı verdiğini düşünüyor musun?
Canım benim senden önce yarışmadığım için bilmiyorum.
Ha, ha bak bak ama gördün.
Şöyle mi diyelim Yağmur?
Zaman açısından.
Temizlik yapmadan önceki yorumlarınla puanların farklıydı.
Ha.
Ama temizlik yaptıktan sonra
Ben dün dedim ki.
Değişir mi dedim.
yorumların ve puanların farklı olacak mı diyorsun?
Evet ben dedim ki ben birinci günü yarışsaydım gerçekten puanlarım çok farklı olurdu. Yani o zorluğu görseydim
İşte burada ne yapmak lazımmış?
Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Şimdi Gülcan'la Nihal'in günahı ne?
ilk gün yarışmaları.
Ya benim günahım ne?
Hanımlar, dilerseniz iç çekişmeleri bir yana bırakıp biraz da Nuri Bey'i konuşalım. Bakın temizlik planını yazıp getirmiş. Arkadaşlar, tahtayı şöyle alabilir miyiz?
Ne diyordum? Nuri Bey çalışmış da gelmiş. Bakın bakalım temizlik planında bir hata bulabilecek misiniz?
Şimdi ilk önce tuvaletin suyu çekilecek. Deterjan sıkılacak, yumuşatılacak. Varan bir.
Yaptınız mı?
Yapmadım, onu yapacağım.
Peki salona girince örümcekleri aldınız mı?
Aldım.
Aldı.
Banyoya deterjanı niye dökmediniz?
E, çünkü...
Bu teneffüse denk geldi herhalde.
Hayır. Şöyle bir şey, e, deterjan kokusundan rahatsız olacağız diye onu e, bir ara dökeceğim. Onu sağlığımız açısından da o yüzden yapmadım.
Bizi düşün. Peki.
Bakın nasıl da ince düşünüyor. Harika bir adam.
Baştan yaptığınız e, formüle uymanız gerekirdi.
Canım benim, su doldurup getirip boşalttığımız, bez yıkadığımız
Bu bir kaçamak cevap mı diyorsun Özlem?
Kesinlikle.
için, o yüzden bakın ben sağlığımızı
Atla, atladığın
Ama o
düşündüğüm için.
için tabii
amonyak dökecek, o yüzden bizi etkiler.
Yani evet.
ne döken onu göze alıyoruz.
Şimdi salonda örümcek...
Bu benim, bunlar benim sırrımı bilmediği için boş konuşuyorlar. Finalde anlatırım.
Kendisi kimyager, arkada bir şeyler karıştırıp yapıyor. Durun şimdi. Örümcekleri aldı.
Evet.
Henüz koltuklar süpürülmedi, yerleri süpürüyoruz. Ama burada önce koltuklar süpürülüyor yazıyor Nuri Bey. Neden önce koltuklar süpürülmedi?
E, yerlerde çok inşaat kalıntıları var.
Yerler süpürülmeden.
Ha.
Onları almazsam koltuğun üstüne tekrar yapışacak.
Peki.
Koltuktaki nare tekrar yere yapışacak. Ya
Bak sen
Ben o kadar
iki iş yapmış
konuşamıyorsun
şey değilim.
olacak.
gördün.
Desenize evdeki hesap çarşıya uymuyor.
Ee,
Bunları aklına yazamadın mı Nuri? Biz aklımıza yazdık.
biz aklımıza yazdık. Sen nereye, neden tahtaya yazdın?
Ben sana ders vermek istedim çünkü, çünkü, çünkü sen doksan altıdan beri temizlik yapıyorsun ya bir kerekten.
Kendine güvenememişsin tatlım. Yapıyorum ve arkasındayım ben.
Bir kerekten yapıyorsun ya. O yüzden elin ayağını dolaştı şive yarışma.
Arkasındayım da. Asla dolaşmadım.
Sen böyle bir tahta, sen böyle bir tahta yazıp şiveleri
Ay
Evet, sen bir kerekten tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.
yazmalıydın. Aktan, badezerekten, inci dizerekten, gel yanım gel aman. Bye bye.
Hadi gözünüzü seveyim.
Göreceğiz seni, göreceğiz.
Görüşmek
Bye bye.
Göreceğiz.
dileğiyle, görüşmek dileğiyle. Huu! Ay biri bir söylüyor, biri beş söylüyor.
Kendileri beceremiyor. Ve beceremiyor. Kadın üstüme bak iftira atıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.